Küflenik.
Baksana içinde tozu.
Hani? Hayır, o tatlı parçaları var içinde.
Yeşil yeşil olup.
Bakayım. Ha, evet.
Onu atak ya.
Dökek gitsin. Ya şurada, şurada dursun ya da gelir çekerler. Kovanın önüne koy. Yerlerse yerler. Önünde dursun yerde. Kovanın önüne koy yere.
Yağma olur ondan sonra.
Ha?
Ya koyacak ya koymayacak. Başka bir poşet var zaten. Şurayı bir daha fotoğrafla.
Video alıyorum. Video çekiyor. Güneşten bir şey görünmüyor ki.
Bir çinkârı kalk.
Ha?
Bir çinkârı kalk.
Bir çinkarım kalık.
Yumurtlar da, yavru atar da, giderse gider.
Görünmüyor ki bir şey.
Tamam mı? Oh. Gel. Babiş. Gel.
Bekle. Bekle iki dakika ya.
Yakından mı çekiyorsun?
Bir şey görmüyorum ama. Şöyle.
Yeter yeter o kadar. Geniş al, geniş biraz. Sadece faaliyet şu çitede var. Anladın mı? Geç. Kapatayım.
Ha.
Sadece.